İyi çalışmalar değerli arkadaşlar. Bir okuldan ya da bir kurumdan başka bir kurumdan e, devir almak için yapmanız gereken işlem basamakları takip ederek görebilirsiniz. Bunun için önce yapmak istediğiniz kurumu seçiyoruz. Şu anda devir alma işlemleri için yapıyorum bunu. E, devir alma işlemlerinde size gelen ürünler devir alma bir taşınır mal işlemleri olduğu için taşınır mal işlemlerine giriyoruz. Burada onaylama işlemlerine giriyoruz. Burada e, V I F türünü seçiyoruz. Bu tamamen e, bize bir girdi olduğu için giriş yüklerini seçiyorum. Burada direkt ürünü seçtikten sonra muhtemelen onayla diyeceksiniz. Onayla dedikten sonra geçici ambarda olduğu için şöyle bir uyarı alacaksınız. Panik yapmayın. Burada T I F, e, onaysız T I F'imiz devir almak istediğimiz ürünümüz seçiliyken detayla ve göstere seçiyoruz. Burada e, hangi ürünü almak istiyorsak şu anda başka yazı tahtaları gözüküyor bende. E, sizler başka bir ürün alıyorsanız onu tik atıp alabilirsiniz. Ben iki tane tahta alıyorum. Tüm malzemeleri ambar için güncelle diyor. Burada e, sizde bulunan ambarlar çıkacaktır. Donatım ambarına güncel olarak aktarıyorum. Şimdi bu saatten sonra yine aynı şekilde V I F türünü seç. Buradan onayla diyorum. Bakın onaylandı. Ee, bunu bir adet yazdırıyorum ben onaylı olduğu için. Çünkü bunu benim e, mal, mal müdürlüğüne diyorum, defterdarlığa göndermem gerekiyor üst yazıyla. Şimdi bunu kaybolmasın diye ben bir adet çıktısını alıyorum. Buradan sonra yapacağımız işlem e, karşı kurum, e, yani devir veren kurum ona, onlar da onayladıktan sonra e, burada şey gözükecek. E, V I F oluştur ve gönder. Şimdi bakın burada devir alma. Şimdi şu şekil V I F gönder var. V I F gönder'e tıkladığım zaman e, karşı tarafın da V I F'i henüz onaylamamış olduğu gözüküyor. Onlar da bu devir vermeyi onayladıktan sonra burası aktif olacak. Buradan sonra V I F oluşturup mal müdürlüğüne, sorry, pardon, defterdarlığa gönderiyoruz ve V I F'imizi E B Y S üzerinden defterdarlığa bildiriyoruz. İşlem bu kadar. Kolay gelsin. İyi çalışmalar arkadaşlar.